Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle birlikte yapacaktım maalesef kastım lan. Az önce iki tane premium açtım ve şu seti tamamladım. Ve şey premium değil, klasik sandık. Tam da üstündeymiş. Dedim arkadaşlar falan oynarız, öyle yaparım dedim. Ama bir anda aldım ya, vay be. Önce şu mükemmelliyetçiyi alacağım. Bunu niye, bu niye var? Hmm, mükemmeliyetçi dört. Hoppa. Tamam. Zaten buradan paylaşacağım ki. Nokta koy, tamam. Evet, şu anda durumu paylaştım arkadaşlar. Başka bir şey daha olması lazım ama ya. Aa, vazgeçmeyi de aldım. Aynen öyle. Ben bunu bekliyordum. Anla, neden yok falan diye. Şimdi oldu. Güzel. Vazgeçmeyi de aldım. E, bu setle birlikte bir maç atalım diyorum arkadaşımla.
Ben de uzak bir yerlere atlayayım. Nereye atlayayım? Şuraya atlayayım ya.
Ee, ben de Logan'a direkt atlayacağım. E, şu görevi yapacağım artık ya. Sıkıldım. Aa, ben de atladım.
Tamam ayrıl.
Olamaz. <laughs>
Şuraya in sen. Arabayla git.
Öyle yapacağım. Niye böyle bir şey oluyor ya? Geçen gün de hani düşman olmuştuk ya teklide. Senin sesin bana öyle bir yakından geliyordu ki sanki buradasın.
He.
Ah yok.
Duydun mu?
Duydum duydum, sıkıntı yok. E yine bulamadım. Niye? <laughs>
Abi botlarla mı çatışıyorsun anlamadım ki.
Evet. <laughs> Kanka teklide çıkıyor galiba o ya. Benim araç gidiyor. Şimdiye çıkmadığına göre o teklide çıkıyor. Aynen o teklide çıkıyor. Burada yok. Arkadaşlar ben bunu teklide yapacağım şimdilik. Allah be. Şimdilik durduracağım dedim de. Çok kötü çarptım.
Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Ee, tek, tekli girdim bu sefer de. Dörtlüde bulamadım bir türlü onu. Karakter karakter şeyini, eşyasını, evet, karakter eşyasını bir türlü bulamadım. Dörtlüde e, ben de şey gireyim dedim arkadaşıma. Tekli gireyim dedim. Bakalım teklide bu, bulabileceğim mi? Bug mı var acaba diye düşüneceğim şimdi. Ve Loganville'a doğru gideceğim. Az önceki gördüğünüz videoda her tarafı araştırdım ve bunu üç maç boyunca yaptım ve dörtlüde yaptım ve e, bulamadım. Bu sefer teklide denemeyi düşünüyorum. Çalışacağım inşallah. Hızlıca bir gideceğim. Loganville'a. Bizim arkadaşımla birlikte yapayım da e, P U B G Mobile'de R P'yi fullledik. Burada da yirmi dedik. Bununla birlikte otuz yaparız herhalde. yüz elli puan verecek burada. Beşinci karakter. O arkadaşım da P U B G Mobile'e geri dönüyor. Ee, orada birlikte rank kasacağız. Aynı buradaki gibi. Ee, şey sırf Livik beta'dan çıkıyor ve iki nokta sıfır oluyor diye gelecekmiş oraya. Hadi bakalım. Ee, birlikte neler yapacağız göreceğiz. Ben de bu görevi alayım. İnşallah bulabilirim bu kez. Loganville. Burası mıydı? Direkt çatıya atlayacağım. Hayır. Oo, nasıl bir çevirme lan o? Bunu nereye gidiyorum? Neyse, silah almadan. Aha aynen. Gel lan bana. Alamadım. Oğlum niye alamıyorum? Ha şimdi aldım. Ya bu kadar düşüşte bile can nasıl gidebilir ya? Kaç tane al diyordu bu arada? Bir tane miydi?
M dört getirmiş lan. P U B G Mobile'de hiç öyle değil ha. M dört M yedi getirmiş. Hakikaten öyle değil ha. Orada. Bekle bekle. Siz mi yılanlayacaksınız oğlum? Biraz da ben yılanlayacağım. Ya dörtlüde aradım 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 bulamadım. Teklide buldum. Teklideymiş bu görev. Birileri kendi arkadaşını kaldırıyor. Şu anda lobiye dönüyoruz. R P tarafına bakıyoruz. Karaktere geçiyoruz. Ama geçerse. Bak sayıldı. Şu anda onu yaptım. Bunu böyle hepsini al yapacağım. otuz beş oldum. Wow. Bunu da aldım. Güzel. Ne eldivenleriymiş o? Adalet mi? Envanter. Ve burası kadın. Şu değil la. Bu mu? Bu bu. En son bunu aldık ama saç şeyleri yapılmıyor. Saç rengi olayı gelmesi gerekiyor buna ya. Direkt bu. Ama ben bunu kullanacağım. Bu daha güzel. Neyse arkadaşlar, bunun görevini yaptım. Ama kullanmayacağım. Benim Bella daha güzel. Bu saçma. Bella daha iyi. Evet, tamamdır. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.